Konya il sınırlarında olduğumuz için Konya il sınırlarındaki insanlara, kişilere, spor kulüplerine örnek olmaya çalışıyoruz yaptığımız çalışmalarla. Zaten şu an kulüpler bazında ilkiz. Bu tür etkinliği yapan kişi olarak veya takım olarak diyeyim. Bu bizleri onur ediyor. Şu an bugün itibariyle ikincisini yapıyoruz. Biliyorsunuz birincisini daha önce gerçekleştirmiştik. Bugün ikincisini yaptığımız bu programda şunu gördük. Gerçekten çok büyük bir aile olmuşuz. Çok büyük, güçlü bir aile olduğumuzu tekrar gördük. Buradan ben hem şahsım adına hem yönetim ekibi adına, hocalarım adına sizlere teşekkür ediyoruz. Bize bu gücü verdiğiniz için, bu büyük ailede sizlerde bulunduğunuz için ben şahsım olarak sizleri alkışlıyorum. İyi ki arkamızda varsınız. Böyle bir aileye sahibiz. Yapacağımız faaliyetler tabii bununla sınırlı kalmayacak. İnşallah tabii ki yaz dönemine doğru artık biliyorsunuz kış dönemine girdik. Yaz döneminde de ilerleyen zamanlardaki farklılıklarımız olacak. Tabii bu bir piknik etkinliği olabilir, bir gezi organizasyonu olabilir. Sonuçta hepsini yapmak istiyoruz. Yine söylüyorum, altını çiziyorum. Biz sadece buraya futbol gözüyle bakmıyoruz. Bir aile olgusuyla spor ve sanatı birleştirip sizlere, sizlerin hizmetine sunmaya çalışıyoruz.
Siz anne babalar da çocuklarınıza gurur duyun. Onlar da bir şeylerin çabasını veriyor. Olur olmazlar ayrı mesele. Bunu tartışmıyoruz ama gerçekten Konyagücü Gençlik Spor Kulübü'nün bünyesinde bulunan her bir sporcu en küçüğünden en büyüğüne, yani 2017 doğumlusundan 2004 doğumlusuna kadar hepsi pırlanta gibi çocuklar. Sizlere teşekkür ediyoruz. Böyle çocuklar yetiştirdiğiniz için gerçekten onlarla gurur duyuyoruz. Umarım hayatlarında da başarılı olurlar. Hem okul anlamında hem sportif anlamında. İnanın, kendinize güvenin, mücadele edin. Yarından itibaren hep birlikte bir sayfa açalım. Bundan sonraki süreçte zafer hep inananlarındır demişimdir ben. Biz inanalım, zafer bizim olsun. Ailelerimize, ailemize güzel bir güzellik katalım istiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.